Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için yine duyman gereken mesajlar ne? Hemen şöyle bir kere daha karıştıralım arkadaşlar. Ve yine 5 tane kartımızı alalım. Şu neymiş? Parmağımın üstünde durdu. Alıyorum. Şuradan alalım. Ups. Kaç olduk? 4 olduk. Evet, fırlayan kartlar kapalı arkadaşlar. Tek ve üstü açık geldiği zaman alıyorum. Yeni gelen arkadaşlarımıza yine duyurulur. Diğer arkadaşlarımıza tekrar gibi oluyor ama sonradan sorular oluyor. Çünkü düşen kartı niye almadım vesaire diye. Tek ve üstü açık kart gelirse alıyorum. Şimdi hemen şunları bir toparlayalım. Başak Burcu için. Evet. Şimdi arkadaşlar en alttakinden, yani ilk çektiğimden başlıyoruz. Şimdi burada bir kararsızlıktan bahsediyor bize. Hani şey deriz yani, ay oradan oraya savruluyorum, ne yapacağımı bilmiyorum olur yani böyle. Öyle bir enerji sanki. Hemen bir bakalım. Hani şey gibi düşünün ya da hani bir akışa bırakmak. Aa, benden çıktı zaten. Bakalım hayat ne getirecekse getirecek. Kader ne getirecekse getirecek. Hani su yolunu bulur gibilerinden, anlatabildim mi? Böyle bir şeyiniz var sanki, beklentiniz. Çünkü hani kadere bırakmaktan başka yapacak bir şeyiniz olmadığına inanıyor olabilirsiniz. Hemen bakalım. Ha, bakalım şansım artık hani ne olursa gibi bir enerji bir şeyle ilgili. Valla burası da sizi güzel bir yere götürecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bak burada ne var biliyor musun? Tılsım Beşlisi kartıyla özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında yani zorluklar yaşıyor olabilirsin. İşte kıtlık, para yok vesaire gibi bir durum içerisinde olabilirsin. Ve artık hani zaten çabaladım çabaladım bir şey de olduğu yok. Ya kader mi buymuş? Artık bakalım hadi güzel bir şeyler tabii ki getirsin beklerim ama ben de artık ne yapacağımı şaşırdım sanki. Yani dediğin bir şeyle ilgili arkadaşlar bu. Fakat burada sanki kader bir şekilde seni o hani su yolunu bulur dediğim gibi sanki bir yere vardıracak gibi gözüküyor. Bu tekerlek bir başlangıca doğru gidiyor gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Kupa altılısı kartıyla beraber Özellikle maddi kayıp durumunu, ondan sonra işte ne bileyim zorluk durumunu, işte iş bulamama, neyse artık para bulamama, bu konularla ilgili arkadaşlar özellikle yeni bir başlangıca doğru kaderin de etkisiyle birlikte, o tekerin oraya yuvarlanmasıyla birlikte açıkçası gidebilirsin ve sanki şey var, ne denir ona? O kıtlık bilincini, durumunu geride bırakabilirsin. Anlatabildim mi? Yeni bir başlangıca doğru. Yani atıyorum işsizken iş sahibi olmaya doğru sanki kader bir şekilde seni sürükleyecek gibi gözüküyor. Eğer geçmişten geçmişe ait unutamadığınız bir şey varsa, yokluğunu hissettiğiniz, özlediğiniz, kafanızdan çıkaramadığınız bir şey de varsa, kader sanki sana çok farklı kapılar açacak diyor ve sen o şeyi artık tamamen geride bırakacaksın diyor yeni bir başlangıçla birlikte sevgili Başak Burçları. O yüzden şu tılsım beşlisine bir kart almak istiyorum. Hangi enerjimiz daha ağırlıklı olabilir? Değnek dokuzlusu kartı. Ben burada açıkçası daha çok iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili yaşadığın zorlukları geride bırakmakla ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum sevgili Başaklar. Güç bela, hani böyle bir dayanmaya çalışmak, ha gayret. Şu parayı da yetirelim, ondan sonra belki bir yerden bir iş çıkar. Hani bunu demek gibi sanki bir enerji. Evet yaralısın, evet yorgunsun ama bu değnekle ilgili bak yeni bir başlangıç olacak ve sen o durumu geçmişten gelen bir borcu temizlemeye çalışmakla ilgili dahi olabilir. Bir türlü bitiremediğin bunları geride bırakıp kadersel etkilerle birlikte yeni bir başlangıca doğru gidiyorsun sevgili Başak Burçları. Güzel bir başlangıca doğru gidiyorsun. Ama zorladığında seni söyleyebilirim yani. O yüzden belki de kader artık hani sana böyle bir omuz verecek. İkinci sıraya bakalım. Şimdi burada arkadaşlar ne var biliyor musun? Sen bir şeyle ilgili bir yenilgi tatmışsın. Bir hüzünlenmişsin. Ama bu hüzünle ilgili sevgili Başaklar önümüzdeki günlerde gücünü toparlıyorsun sanki. Hani şey gibi düşün, yas burada bitmiştir. Ben geleceğe bakıyorum. Ve bak değnek beşlisine arkasını dönük. Kılıç şövalyesiyle değnek kralı. Tamam mı? Burada olan oldu. Şununla tartıştım. Şuradaki belki de rekabeti kaybettim. Olabilir. Herkesin hayatında illa her şey dört dörtlük gidecek diye bir şey yok. Ama ben yoluma kararlı ve heyecanlı bir şekilde devam ediyorum. Başka ufuklara doğru, başka hedeflere doğru bakıyorum. Bak nasıl ikisi ufuğa bak, ufka doğru bakıyor sanki arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle bir enerjiye doğru gidiyorsun sen sanki bir acıdan sonra. Hemen şu değnek kralına bir kart alalım. Sanki başka ufuklar, başka hedefler.
Kendine güveniyorsun çünkü tamam o olmadı. Orada bitti. Hani bunun için daha fazla üzülmenin manası yok. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Kararlı bir şekilde gidiyorsun sanki. Evet, canını sıkmış belki bir tartışma, belki kazanamadığın, evet belki bir rekabet. Ama bak kupa onlusu ve çizdiğin yeni ufuklar, yeni bakış açıları, kararlılık enerjileri seni mutlu bir enerjiye doğru götürecek. Ve diyeceksin ki ay iyi ki buraya takılı kalmamışım ya. Hani orada başarısız oldum diye hep başarısız olacağım diye bir şey yok. Ya da ne bileyim ben bu tartışmalı insanlar içerisinde, canımı sıkan insanlar içerisinde bulunmak zorunda değilim. Hani anlatabildim mi? Herkesin kıymetli bir hayatı var. Her anlamda ister tartışmalar, ister çekişmeler, rekabetler olsun. Onun sende yarattığı o hüzün, acı enerjisinden artık hani ben burada işim yok diyerek yeni ufuklara doğru gözünü çeviriyorsun. Ve yeni ufuklar seni hedeflerine ulaşmanı, varmak istediğin yere varmanı ve çok büyük duygusal anlamda mutluluk yaşamanı sağlayacak gibi gözüküyor. Kararlı duruşun sevgili Başak Burçları. Ya bu şeyle uğraşamayacağım artık diyeceksin yani. Öyle bir enerji. Hani şey vardır ya, eskiyi bırakmazsan yeniye yer açılmaz. Aynı onun gibi. Tartıştık mı? Tamam ya sizle uğraşamayacağım. Seni ikna etmek de istemiyorum. Yeni şeylere bakıyorum. Rekabet mi? Evet, burada olabilir. Yenilmiş olabilirim ama yoluma bakıyorum. Böyle bir enerji. Ve bu mutluluğa götürüyor seni. Üçüncü sıraya bakalım. Neymiş bu? Aa, çok güzel. Çok güzel bir şeyim var diyor. Bir kutlama var, bir eğlence var diyor. Güzel vakit geçirme var diyor arkadaşlar. Başak Burçları için. Tılsım Prensi, Kılıç Dörtlüsü, Tılsım Sekizlisi. Ha, burada şey var sanki. Mesela atıyorum gece gündüz çalışıyorsun, çalışıyorsun, hafta sonunda eve gidiyorsun, böyle yığılıyorsun adeta. Arkadaşların diyor ki hadi gel ya şey çıkalım, hadi bir şeyler yapalım. Sen diyorsun ki ay çocuklar siz gidin. Hani birazcık böyle bir enerji var gibi arkadaşlar. Anlatabildim mi? Çünkü çalışmaktan çok yorgunsun sanki. Bu ev işleri olabilir. Ondan sonra evdeki sorumluluklar olabilir. İş bulmaktan yorgun düşmek olabilir. Gerçekten çok çalışmak olabilir. Orada bir kutlama var ama sen diyorsun ben biraz uyuyacağım. Hani böyle bir enerji var sanki. Hemen kılıç dörtlüsüne bir kart alalım.
Büyük Arkana Kule. Evet, sen biraz böyle şey yapacaksın sanki arkadaşlar. Biraz böyle bir dinlenmeye ihtiyaç duyacaksın. Biraz çalışmaktan yorgun düşebilirsin, iş aramaktan yorgun düşebilirsin, olabilir. Evdeki sorumluluklar. Biraz böyle bir arkadaşların vesaire, gel konuşalım, hafta sonu buluşalım. Bunlara birazcık şey yapacaksın yani, biraz mesafeli yaklaşacaksın sanki sevgili Başak Burçları. Siz gidin, ben sonra gelirim. Aman bu hafta çıkmayayım. Hani birazcık bu durumda takılacağın, o ve sunulan şey sanki bir noktada en azından bir süre daha geri çevirmeyi tercih edeceğin bir süreç olacak. Hatta işte üşütmüşsündür. Şöyle düşün, bir arkadaşın da düğünü vardır mesela. Tam gitmeyi planlıyorsundur ama öyle bir üşütmüşsündür ki işte yataktan çıkamıyorsundur. Bunun gibi bir enerji dahi olabilir arkadaşlar. Ama daha çok sanki çabalardan sonra gelen bir şey bu gibi gözüküyor. Yani seni yıpratan, uğraştığın enerjilerden sonra böyle bir enerjinin hani azalması gibi, özellikle bedenende. O yüzden birazcık böyle bir kalmak, kendini dinlendirmek, kendinle baş başa kalmak isteyebilirsin sevgili Başak Burçları önümüzdeki günlerde. Yeni bir deneyim geliyor diyor. Yeni bir deneyime doğru bir adımın var diyor sevgili Başaklar. Özellikle tabii ki iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olma olasılığı yüksek. Değnek üçlüsü, özellikle beklediğin haberler gelebilir. Umut ettiğin, gelecekle ilgili planlarınla ilgili fırsatlar karşına çıkabilir diyor. Kılıç dokuzlusu. Şöyle söyleyeyim, bu fırsatların karşına çıkmayacağıyla ilgili korkuların, endişelerin olabilir. Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu yaşıyor olabilirsin. Fakat o beklediğin o yeni deneyimle ilgili artık o adımı atabileceğin sanki dönem başlıyor gibi gözüküyor. Beklenen gelişmeler, taşların yerli yerine oturması gibi enerji olacak gibi ve sen o hayalinle ilgili o yeni deneyime, yeni başlangıca sanki adım atacak gibi gözüküyorsun sevgili Başak Burçları. Tılsım Kraliçesi'ne bir kart alacağım. Kılıç onlusu. 9 ve 10 sayıları önemli sevgili Başak Burçları. Ben sana şöyle söyleyeyim. Bu bir hayal kırıklığından sonra gelen bir şey. Çok büyük bir hayal kırıklığından sonra yıkılmadım, ayaktayım umudu ve o umudunu yeşertecek belki de beklediğin bir gelişmenin olması ve yeni bir deneyime doğru ilerlemek. Şöyle düşün.
Bir iş yerinde bilmem kaç senedir çalışıyorsun. Patron diyor ki arkadaş yok zam falan yok, elinizdekiyle yetinin. Ve büyük bir hayal kırıklığı. Ama diyorsun ki bu böyle olmaz. Benim bir şeyler yapmam lazım. Benim hayatta başka bir yerde olmam lazım. Ve bununla ilgili yeni bir deneyime doğru umutların doğrultusunda adım atıyorsun arkadaşlar ve belki de özellikle biraz seni bu acı enerjileri de artık mecbur bırakıyor. Hani kaybedecek bir şeyim yok gözüyle bakmak gibi düşün bunu ve sen yepyeni bir deneyime doğru sanki ilerliyorsun arkadaşlar. Kılıç 9'una bir kart alalım. Dediğim gibi 9 ve 10 sayıları önemli. Büyük arkana münzevi 9 sayısı çok önemli arkadaşlar. Diyorsun ki tamam yani düşündüm taşındım. Bu işten bir cacık çıkmayacak. Tamam bu bir yere varmayacak. Bu böyle hep hüsran diyorsun arkadaşlar. Ve kendini yeni bir gelecek çizmenin farkına varıyorsun. Biraz dediğim gibi sanki şartlar seni zaten oraya doğru sürüklüyor. Mecbur kalıyorsun ve yepyeni bir deneyime doğru gidiyorsun. Ve açıkçası bu deneyimin ben sana iyi şeyler getireceğini düşünüyorum sevgili Başaklar. Son sıraya bakalım. Değnek altılısı. Büyük arkana güç. Bak burada ne var biliyor musun? Hemen son kartı çekmeden söyleyeyim. Bir dileğin var senin, bir hayalin. Fakat buna ulaşması garanti değil. Tamam mı? Gerçekten çok zor, gerçekten mücadele isteyen, dayanıklılık isteyen, elde edip edemeyeceğinin belli olmadığı, belki de ulaşamayacağın bir enerji var. Fakat sen bu dileğine güçlü bir duruş sergileyerek bir adeta mucize yaratırcasına sanki o başarıya ulaşıyorsun arkadaşlar. Çok ufak bir ihtimal vardı ama ben onu başardım. Hani der gibi bir enerji sanki. Hemen bakalım. Büyük arkana aşıklar 6 sayısı önemli. Bu tabii ki kiminiz için gerçek anlamda partner, partner adayı, aşkla ilgili tabii ki olabilir. Buradaki zorlukları atlatmak, aşkla ilgili istediğini elde etmekle ilgili tabii ki olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle senin için çok önemli bir konu. Ama diyorum ya işte pamuk ipliğine bağlı, belki de çok %1 ihtimal var. Böyle bir hayalin, çok istediğin bir şeyle ilgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi sen güçlü durarak çok istediğin şeyle ilgili 6, başka bir 6 olan başarıya ve zafere ulaşıyorsun sevgili arkadaşlar. Güçe bir kart alacağım.
Yani nerede sen yoktan var ediyorsun, öyle bir şey sanki. Büyük arkana şeytan. Görüyor musun? Bu şeytanı yenmek çok zor. Hatta şöyle düşün ya, bir ilişkin var, ara bozucu insanlar var, tamam mı? İlişkin pamuk ipliğine bağlı hale geldi. Ondan sonra ama sen bunları dediğim gibi güçlü bir şekilde yeniyor olacaksın, üstesinden geliyor olacaksın sevgili Başak Burçları. El mi yaman, bey mi yaman? Tırnak içerisinde sen şeytansan ben senden daha şeytanım. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sanki. Hani şey gibi, dinsin hakkından imansız gelir. Dayanıklık ve güçlükle birlikte böyle bir enerjinin üstesinden geleceksin. Tabii ki şimdi bazıları yoktan var etmek deyince göklere çıkacak olanlar olabilir. İzleyicilerim, genel izleyicilerim ne demek istediğimi çok iyi anladılar ya da yeni olup anlayışlı arkadaşlarımız burada ne demek istediğimi çok iyi anlattığımı düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.